Merhaba, bu videoda sizlere Arnica Quick Mix parçalayıcı rondo cihazının sıyrılan plastik dişlisini ve parçalayıcı bıçağını değiştireceğim. İşleme başlamadan önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Cihaz içerisine yiyecek konduğunda, yani yüke bindiğinde parçalayıcı bıçağı çevirmemekte ve bir dişli sıyrılması sesi çıkarmakta. Dolayısıyla cihazın parçalayıcı bıçağını çeviren plastik dişlisinde bir sorun görünmekte. Şimdi birlikte cihazı sökelim ve problemin kaynağını birlikte görelim. Bakın, parçalayıcı bıçağın cihazın çevirme dişlisiyle temas ettiği, birleştiği noktada bir hasar oluşmuş. Plastik dişli kısımları sıyrılmış. Dolayısıyla cihazın plastik çevirme dişlisi bu bıçağı tam olarak çevirememekte. Aynı problem cihazın üzerindeki çevirme dişlisinde de oluşmuş. Bakın, plastik dişlinin üst kısmı tamamen sıyrılarak, aşınarak çapı daralmış. Dolayısıyla bu plastik dişli ile parçalayıcı bıçağın bu kısmı birbirine temas ettiğinde birbirini tam olarak çevirememekte. Dolayısıyla cihaz tam olarak çalışmamakta, düzgün bir şekilde görevini yerine getirememekte. Şimdi cihazı sökeceğim ve içerisindeki manzaraya birlikte bakacağız. Bakın, şurada bir tane vida var. Bunu söküyorum. Bu vidayı söktükten sonra şu kısımlarda bir, iki ve üç tane geçme plastik tırnak var. Bunları hafif bir şekilde dışa doğru esneterek cihazın şu alt kısmını sökeceğiz. Bakın, burası çıktı. Burası da çıktı. Ve son olarak burası da çıktı. Şimdi şuradaki kablo tutma plastik klemensini parçasını sökeceğim. Bakın, şurada ve şurada birer adet vida var. Bunları da söküyorum. Cihazın içerisi oldukça kirlenmiş. Bakın, hasarlı parça bu parça, gördüğünüz gibi dişlinin üst kısmı tamamen sıyrılmış, parçalanmış, tahrip olmuş. Dolayısıyla bu parçalayıcı bıçak bu dişliye geçtiği zaman tam olarak çevirmemekte. Özellikle cihazın parçalayıcı haznesinin içerisine yoğun kıvam yiyecekler konduğunda burada bir sıyrılma olayı meydana gelmekte ve bir sıyrılma sesi çıkmakta, oluşmakta. Dolayısıyla bu dişlinin ve bu parçalayıcı bıçağın değişmesi gerekiyor.
Şu şekilde narin bir düz tornavidayı bakın şu açıklıktan şu şekilde sokarak hafifçe kastırdığınızda bu parça çıkacaktır. Bakın oldukça kolay bir şekilde çıkardım. Bu söküm işleminden sonra bu parçaları alıp yetkili servisten fiyat almanızda fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü ben yetkili servise cihazın marka ve modelini verdiğimde bakın orijinal Arnica marka yetkili servisinden aldığım bu iki parçaya toplamda iki yüz elli lira para ödedim. Bakın görüyorsunuz. Ama ilginçtir ki internet satış sitelerinde orijinal olmayan, yani yan sanayi bıçak ve dişli takımının üç yüz üç yüz elli lira, dört yüz lira gibi fiyatlara satıldığını gördüm. Dolayısıyla eğer bu parçaları değiştirecekseniz internetten sipariş vermeden önce yaşadığınız yerde eğer mevcutsa Arnica yetkili servisinden bu iki parçanın fiyatını almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu benim bizzat başıma geldi. Dolayısıyla ben yetkili servisten iki yüz elli lira ödeyerek orijinal bu iki parçayı bulabildim. Kolay bir şekilde temin edebildim. Şimdi size bu parçaları yan yana kıyaslamak istiyorum. Yani sağlamı nasıl olmalı, zarar görmüşü nasıl oluyor şeklinde bakın. Şöyle göstereyim. Bakın şurada diş kısımlarının tepe noktası üst noktaya sıfır. Ama bakın şurası aşınmaktan dolayı içe doğru inmiş. Dolayısıyla bu parçalayıcı bıçak tam olarak dönememekte. Aynı şekilde bakın şu yeni dişlinin bakın çıkıntısı çok düzgün bir geometriye sahip. Ama yine bakın bunun şu kısımları tamamen zarar görmüş, aşınmış. Dolayısıyla bu iki parçanın kesinlikle değişmesi gerekiyordu. Şimdi bu parçaları birlikte değiştirelim. Yetkili servisten rica ettim, bana bir miktar yağ da verdiler. Dişli yağı da aldım bir miktar. Yeter miktarda. Cihazı sökmüşken iç kısmını temizleyeceğim. Islak mendille ve bu dişlilerine bir miktar yağ süreceğim arkadaşlar. Bu işlemler sırasında fazla konuşarak başınızı ağrıtmak istemiyorum. Burada gördüğüm bütün plastik dişli aksamını, sürtünme kuvvetinin oluştuğu, oluşacağı yatakları ve bu yeni takacağım dişliyi güzel bir şekilde yağlayarak yerine takıp tekrar cihazı birleştirerek bir kullanım testi gerçekleştireceğim. Test işlemine kadar birlikte bu işlemleri yapalım.
Cihazın parçalarının temizliğini genel olarak tamamladım. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Çoğunlukla tabii ki. Şimdi motorun ve plastik dişli aksamının yağlaması işlemini gerçekleştireceğim. Yağlamadan önce yeni dişli yerine takalım. Bakın çok kolay bir şekilde yerine oturdu. Herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Tam olarak yerine yerleşecek şekilde üretilmiş. Herhangi bir mesafe ayarı yapılmayacak. Bu yönünü beğendim. Bir miktar yağ sürdükten sonra şu şekilde çeviriyorum. Gereğinden fazla yağ sürmenize gerek yok. Biraz da şuraya süreceğim. Diğer dişli grubunu yağlamasını da istiyorum. Şu dışarı taşan yağları da tekrar toplayarak plastik dişlerin üzerine sürmenizde fayda var arkadaşlar. Gereğinden fazla yağ sürmeyin çünkü dişli kanalları karşılıklı dişlerle dolacağı için, yani plastik dişliler birbiri içerisine gireceği için dişli kanalları içerisinde yer alan yağ dışarı fışkıracaktır, taşacaktır. Buna dikkat edin. Yani bir miktar yağlamanızda fayda var. Bu kadar yağın yeterli olacağını düşünüyorum. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Bakın güzel bir şekilde yağladım. Parçaları birleştirmeye devam ediyoruz.
Motor grubunu yerine yerleştirdim. Şu parçayı unutmayın. Şimdi şu plastik kablo tutucuyu yerine takacağım. Bu da yine çok önemli. Olası kablo gerilmelerinde cihazın iç kısmında bir kablo çekiminin olmaması için düşünülmüş bir çözüm. Bakın şu kısımda bir kablo fazlalığı oluştu. Bunu şu şekilde yavaşça çekerek yerine oturtacağım. Bakın şu şekilde kabloyu hafifçe çekerek aradaki sıkışmayı engelleyebilirsiniz. Bu hazneyi kapatmadan önce şu emniyet çubuğunu içeri iterek içerisindeki switch'in çalışıp çalışmadığını muhakkak test edin. Bakın şu şekilde hafifçe bastırarak tekrar bu plastik tırnakların yerine geçmelerini sağlıyorum. Bakın şurayı muhakkak test edin. Bu, bu tür cihazlarda bir emniyet çeşididir. Motor kısmı hazne kısmından ayrıldığında cihazın çalışmaması için düşünülmüş bir düzenektir. Bakın bunun buraya tam olarak oturduğunda bakın şurada bir çıkıntı var ve o emniyet switch'inin çalışması için düşünülmüş bir düzenek. Bakın bu şekilde. Yani bu yerine oturduğu zaman buradaki plastik çubuk cihazın içerisindeki bir anahtarı kapatarak cihazın çalışmasını sağlamakta. Son olarak şuranın vidasını vidalayacağım. Gereğinden fazla sıkmayın çünkü cihazın vidalarının girdiği yuvalarda metal kullanılmadığı için, yani plastik bir yuvaya sahip olduğu için plastik vida yuvalarında çatlamalar, kırılmalar meydana gelebilmekte. Cihazın montaj işlemini gerçekleştirdim. Şimdi bir serbest çalıştırma gerçekleştireceğim. Evet, bakın normalde cihazın çalıştırma butonu burada ama şu switch'in de kapalı olması lazım. Dolayısıyla elimle burayı bastıracağım. Yani cihaz yerine oturmuş gibi cihazı kandırarak çalıştıracağım. Evet, şu an switch'e bastım ve çalıştırma butonuna basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çalışmakta, dönmekte. Şimdi bir de standının üzerinde çalıştırmak istiyorum. Yeni bıçağını takıyorum.
Evet, şu an yerine oturdu. Evet, çok muntazam bir şekilde çalışmakta. Bakın size şöyle yatay göstereyim. Normalde bu şekilde çalıştırmamanızı tavsiye ediyorum. Yani ben kendime güvendiğim için bu şekilde çalıştırıyorum. Bakın. Bu şekilde cihazı tamir etmiş olduk. Sizlere bir de bu cihazı nasıl kullanırsanız buna benzer sorunlar yaşarsınız. Bundan bahsetmek istiyorum. Cihazı tam olarak buraya oturttuktan sonra cihazı çalıştırın ve cihaz tamamen durmadan bunu dışarı kaldırmayın. Çünkü bakın şu bıçak devirli bir şekilde dönerken siz cihaz kısmını kaldırdığınızda bunlar böyle dönüyorken birbirinden ayrılacağı için bir miktar aşınma yaşanacaktır. Yani buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bu iki parça birbirine tamamen geçtikten sonra bu cihazın çalıştırılması gerekiyor. Dolayısıyla bu iki parçayı birbirine tam olarak geçirebilmek için bakın hem şu hem de şu parçanın birbirine tam olarak geçmesi için bunu güzel bir şekilde oturtmanız gerekiyor ve şu arada hiçbir şekilde boşluğun kalmaması gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde tam olarak oturtarak cihazınızı uzun yıllar güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda üç beş yıl gibi kullanım süreleri periyotlarında cihazın içerisini bu şekilde açarak plastik dişli yağı temin ederek bir miktar, örnek veriyorum bir çay kaşığı yağ yeterli olacaktır. Cihazın içerisini ıslak mendille temizleyip plastik dişli grubunu ve mil yataklarını yağlayıp cihazın bakımı işlemini dört dörtlük bir şekilde yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemleri yaparken parçalayıcı bıçağın kenarlarının keskin olduğunu unutmayın. Yanınızda çocuk bulunmasın ve gözünüze muhakkak koruma gözlüğü takın. Bu uyarıları yapma gereği duydum. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Arnica Quick Mix parçalayıcı rondo cihazının plastik dişli ve parçalayıcı aparatının değişimi bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Bir başka tamir videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.